Günaydın, günaydın. Mutluyuz çünkü bugün hafta sonu. Hafta sonu deyince videodan büyük ümitler beklemeyin. Aslında bugün dışarıya falan çıkmıyoruz ama bazen hafta sonunu evde sakin sakin geçirmek istek değil, ihtiyaç. Özellikle ikinci çocuktan sonra bunu çok iyi anladım. Eskiden çocuklu insanların neden dışarı çıkmadığını sorgulardım. Çocuktan sonra dışarıya çıkamadıklarını düşünürdüm. Sonradan anladım ki çıkamıyor değiller. Çıkmamayı tercih ediyorlar. <laughs> Çocukları hazırla, çantaları hazırla. Babası yarım saat önceden kapıya çıkmış hadi deyip duruyor. Ufak çaplı bir sinir krizi sonrası arabaya yerleş. Orası zaten kavimler göçü. Ondan sonra yarı yola kadar geldin. Bir tanesi ağlamaya başladı. Oyuncağımı evde unuttum. Hop geri dön. Oyuncağını al, tekrar arabaya bin. Gittin. Biri acıktı, biri susadı, birinin çişi geldi, birini terledi. Altını değiştir, üstünü değiştir, parka götür, yerlere atıyor kendini falan. Gezmenden hiçbir şey anlamadığın gibi evden çıktığından daha yorgun bir vaziyette eve tekrar dönersin ve gün bitmiş olur. Sen hiç dinlenemedin. Ertesi gün mesai var. Ne anladım bu işten? Onun yerine bak evde mesela tuvalet var, terledi kıyafet var, acıktı yemek var, sıkıldı oyun var. Her şey var. O yüzden ne diyoruz? Evim evim güzel evim.